Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Koç, yükselen koç, ay burcu koç olanlar. Bakalım önümüzdeki hafta 6-12 Mayıs haftasında neler yaşayacaksınız? Bununla ilgili genelin hayrına kolektif bir açılım yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız. Videolarım zaten kısa, sıkılmadan çok net sonuna kadar izleyebilirsiniz. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenler varsa aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki bildirim işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla, görmesini istediğiniz kişilerle videolarımı, kanalımı lütfen paylaşın. 2024'te de birlikte büyümeye, çoğalmaya devam edelim lütfen. Ve kanalımda bulunan katıl butonundan kanalıma üye olanlar, içeride bulunan mucize meditasyonlar videolarını hayatının her alanına uygulayabilirler. Çok cüzi küçük bir miktar 15 TL karşılığında mucize meditasyonları hayatınıza alabilir. Ayrıca rozetle yorum yapma ayrıcalığı ile beraber özelleştirilmiş emojiyi de yorumlarınıza ekleyebilirsiniz. Evet, kartlarıma geçmeden önce öngörülerimle özellikle başlarım biliyorsunuz. Sevgili koçlar, duygusal anlamda kuvvetlenmeye, kendinizi daha mutlu hissetmeye, kendinize vakit ayırmaya ya da sizi mutlu edecek şeyleri yapmaya ihtiyacınız olduğunu hissediyorum. Bakalım önümüzdeki hafta size neler verecek? Kanalımda bulunan videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlerseniz ve notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Bakalım sevgili koçlar, bu hafta hangi enerjiler altında olacaksınız? 6-12 Mayıs haftasında. Biraz daha yoğun bakalım şimdi bu hafta. Biraz daha yoğun açıdan değerlendirme yapalım.
Sevgili koçlar, bu hafta özellikle kötü kararlar almamaya çok dikkat ediniz. Bu hafta alacağınız herhangi bir kötü kararın ceremesini sonraki zamanda çekme ihtimaliniz çok fazla. Bazılarınız için özellikle libidonun ve cinsel enerjilerin çok fazla aktif olacağını, bunun da hatta düşünme kabiliyetinin de öne geçebileceğini özellikle söyleyebilirim. Bazılarınız ise özel yaşamlarında ikili hayatlara özellikle meyilli olma durumları söz konusu olabilir. Bu konuda çok dikkatli olmalılar. Birilerinin ikincisi olma durumları doğabilir. Bir de çalışma ortamı olabilir, özel hayatınız olabilir, içerisinde bulunmuş olduğunuz durumla ilgili olarak evet ben yaparım, başarırım diye girdiğiniz bir iş varsa aşırı disiplin altında olmak size bir süre sonra sıkıcı gelmek ve oradan çıkmak ihtiyacı hisleri içerisinde olabilirsiniz. Yani bu hafta biraz fazla disiplin altında, fazla baskı altında, fazla kontrol altında kendinizi hissedebilirsiniz. Bu da zaten sizin çok sevdiğiniz bir şey değil. Bir anda artık hani oradan kaçıp kurtulma istekleri içerisinde olabilirsiniz. Ama bu daha önce aldığınız bir karardan dolayı da hayatınıza bu hafta yansıyacak da olabilir. Bir işe kalkışırsınız, yaparım dersiniz. O iş sıkı gelir size, yapmamayı tercih edebilirsiniz. Bu da kötü bir tercih olarak aslında hayatınıza yansır. Dikkat edin. Yardımsever enerjilerle dolusunuz. Elinizde imkanınız olsa gerçekten ihtiyacı olanlara verme niyetiniz. Bu kendi çocuğunuz olabilir, torununuz olabilir, yakınınız olabilir. Yani elimde olsa da elimden gelen her türlü maddi desteği sağlasam diye düşünüyorsunuz ama sizin manevi olarak verdiğiniz destek de onlar için gerçekten önemli. Bir taraftan da bu hafta özellikle beklenen beklenmeyen yerlerden, maddi kaynaklardan hayatınıza bir anda sanki Hızır'ın yetişmesi gibi diyelim, yetişen bir durumun olup da bir paranın ulaşma durumu söz konusu olabilir. Eğer bir yerlerde böyle bir borç verme durumunuz oluşmuşsa o borç size geri dönebilir ya da belki de çok sıkıştığınız bir durum gerçekleşecek ve bu durumunuzu gören de iyi niyetli bir kişinin de bu yardım enerjileri altında kalacak olabilirsiniz. Çocuk okutanlar varsa, maddi olarak hani eğitimine katkıda bulunanlar varsa yine bu niyetlerde gücü yettiğince çocuk okutmaya da yönelme ve o konuda da eğer bir niyetiniz varsa Yaradan size o enerjiyi verecek, merak etmeyin. Hani desteği de sağlayacak. Çocuk okutanların daha sanki elinin bollaşacağı bir döngü.
bir hafta olabilir görünüyor. Bir de geçmişten bir hakkınız varsa alamadıysanız bu hafta dönüp size gelebilir. Bu para altılı rakamda bir para, belki 6.000, belki 60.000 civarında olan bir şey bu. Ya da 6 sene önce para durumuyla ilgili aile içerisinde gerçekleşen bir konu olmuştur. 6 sene önce belki de eğitime harcanması gereken bir para vardır. O para oraya harcanmamıştır. Onun pişmanlığını yaşıyor olabilirsiniz. Zamanında o para olsaydı da eğitime harcansaydı, okula gidilseydi, işte fakülte okunsaydı ya da bir şekilde lisans üstü yapılsaydı gibi durumlar, düşünceler hayatınıza gelebilir. Geçmişten yana bir pişmanlığınız, bir hayıflanma durumunuz, okulu yarım bırakmışlar da dahil buna, sanki o enerjiler tekrardan üzerinize akıp gelecek gibi görünüyor. Bu arada yeni eğitime başlayacak olanlar varsa, böyle hani gerçekten güçlü kuvvetli bir okula gideyim, çok tanınmış bir okula gideyim diyenleriniz ya da çocuğunu oraya yazdırayım diyenleriniz varsa bu sizin için kötü karar olabilir. Çok aşırı disiplinli bir ortamda ne siz dayanabilirsiniz ne de çocuğunuzun ödemelerini kolaylıkla yapabilme imkanınız doğmayabilir. O yüzden de bu konudan da pişman olma durumları söz konusu olabilir. Sanki tarih tekerrürden ibaret gibi bir konu da hayatınızda bu hafta yaşanacak gibi. Özellikle bu ayın sonundaki dolunayın enerjileri önceden hissedilmeye başlayacak hayatınızda. Biraz daha böyle net görünecek her şey, konular netleşecek, zihninizde berraklaşacak. Bazı şeyler önünüze böyle hazır gelecek. Belki de bir anda her şeyin farkına varabileceğiniz durumlar ya da göremediğiniz, sonunu göremediğiniz durumlar varsa bunlarla ilgili olarak da bir anda böyle yani derler ya, kabak gibi ortaya çıktı, her şey belli oldu artık diye. Böyle bir durum da gerçekleşebilir. Siz gerçekten temiz kalpli insanlarsınız ve hayatınızla ilgili olarak kendinize pek de adil davranılmadığını düşünüyorsunuz. Evet, siz adil yaklaşmışsınız ama işte aynı hisleri karşı taraftan da bekliyor olabilirsiniz. Bazılarınız ise geleceği öğrenmek konusunda çok meraklılar. İşte ne olacak acaba? İleriki zamanda hayatımda neler olacak? Bu yönde belki bir astroloğa baktırmak ya da bir tarotoloğa baktırmak anlamında geleceği öğrenme istekleri ve enerjileri içerisinde olabilirsiniz. Gerçekten de ruhsal anlamda bu ara biraz dinginleşmiş görüyorum sizi. Sanki bir böyle şey gelmiş. Siz öyle değilsiniz aslında, fişek gibisinizdir de sanki bir iç huzur gelmiş içinize. Bolluk, bereket, şansın özellikle hayatınızda bu hafta akacağını söyleyebilirim. Parasal anlamlarda dikkatli davranırsanız sıkıntı çekmeyeceksiniz. Kötü kararlar vermemeye, parayı olmadık yere harcamamaya çok dikkat etmelisiniz özellikle.
Bazılarınız için geçen kıştan beri belki de maddi konularla ilgili olarak harekete geçmek, bir şeyler yapmak anlamında düşünceleriniz varsa o düşünceler yine bu hafta aklınıza gelecek. Hani geçen kış yapamadım, şimdi o fırsat elime geçiyor, ben bunu bir değerlendireyim dediğiniz yatırımlar, maddi konular, paralar alacak, verecek ya da bir yerlerde belki arsa almak, ev almak konuları, düşünceleri yine bu hafta üzerinizde olacak sizin. Yaşadığınız bir kalp kırıklığı aklınıza gelebilir ya da bu yapmak istediklerinizle ilgili olarak aslında beklenmeyen sözler duyabilirsiniz. Hevesiniz de kırılabilir. Belki bir konuda hevesleneceksiniz, çocuğum iyi okulda okusun diyeceksiniz ya da bir ev almak isteyeceksiniz. Bir şekilde bir yerleşik düzene geçmek isteyeceksiniz. Belki de uzak bir yerlere gidip yerleşmek düşünceleri içerisinde olanlar varsa, evet siz bu düşüncedesiniz ama ya partneriniz ya da bu düşünceyi söylediğiniz kişi aynı fikirde olmayabilir. Beklenmeyen bir söz duyup kalbiniz bir anlamda kırılabilir. Bu hafta bir anda heves kırılması gibi diyebiliriz buna. Fakat sonrasında ani bir gelişme yaşanacak. Bu beklenmedik bir gelişme olacak hayatınızda. Bir anda aslında aniden bir haber alabilirsiniz. İşinizde aniden bir gelişme yaşanabilir. Bakalım bu ani gelişmenin arkasından neler gelecekmiş. Bir anda belki çalıştığınız iş yerinde siz kendinizi göstermek için ön plana çıkmak isteyeceksiniz. İstediğiniz performansı gösteremediğiniz deyip üstlerinizden herhangi bir sıkıntı yaşasanız da kendinizi göstermek için öne çıkacaksınız. Fakat boşuna mücadele vermiş olacaksınız. Biraz böyle akıntıda kalın, rölantide kalın bir şekilde. Hayatınızda aniden bazılarınız için geçmişteki bir konunun tekerrürü demiştim ya, belki geçmişten birinin kalkıp gelmesi, geçmiş bir konunun hayatınızda depreşmesi ya da sizin bir şekilde kendinizi göstermek için fevri bir hareketiniz. O yüzden sakin olursanız çok daha iyi olur. Çünkü şans etrafınızda geziyor, merak etmeyin. Önemli olan içsel dürtülerinize yenilmemeniz gerekiyor sizin. Bir anda mantıklı karardan çıkıp da kendi içinizdeki, iç enerjinizdeki iyi olmayan tarafın sizi dürtmesiyle alacak olduğunuz bir karardan dolayı da aslında belki de tepkiler oluşabilir ve kalbiniz bu yönde de hayatınızda Kırılmasına sebep olabilir. Boş mücadele içerisinde olduğunuzu görüyorum. Yani kendi adınıza verdiğiniz bir mücadele var ama sizinle birlikte buna iştirak eden yok. Yani etrafınızda sizi destekleyen insanlar yok. O yüzden akışta kalın. Boşu boşuna bazı konularda kendinizi kanıtlamaya çalışmayın. Çünkü burada kanıtlamaya çalışmak da hani kendi özelliklerinizi, belki bir iş girişiminde bulunacaksınız. Bir yere başvuru yapacaksınız ya da bir okula ya da bir resmi daireye yerleşmeye çalışacaksınız. Belki üniversite başvurusu yapacaksınız ya da okuyorsanız da üniversitenizi değiştirmek isteyeceksiniz. Hani boşuna bir çaba böyle, boşuna gösterme. Yeteneklisin zaten, akıllısın, zekisin, çeviksin. Hani boşuna bir hamle yapma. Sanki burada boşa giden bir hamlenin yapılacağı, onun için doğru zamanın beklenmesi gerektiği görülüyor. Akışta kal. Şanslı evredesin. Hani enerjini olmayacak şeylere harcamamaya gayret göster. Bir de çok fazla kalabalık içerisine girip de kavgalı ortamlardan uzak durmaya çalış. Eğer bir yerde fazla kavga olacağını düşünüyorsan gitme. Ya da bir şekilde arkadaşların tartışıyorlarsa araya girme. Boşuna çünkü sen onlara yardım etmeye çalışacaksın görünüyor. Evet. Bir girişimde bulunmak istiyorsun. Bazılarınız bulunduğu iş yerinde yönetici pozisyonuna gelmek istiyor. Bazılarınız kendine ait bir işletme kurmak istiyor. Bazılarınız kendi özel hayatı içerisinde lider konumuna, zaten öylesin de hayatında da, fakat bu aralar pek de lider özelliklerini gösteremiyorsun ya, yine lider özelliklerini göstereyim deyip bu özellikle bu çıkışlarınız hem iş hem özel hayatınız hem de arkadaşlarınızla gittiğiniz bir ortamda, kalabalıkta öne çıkayım, kendimi göstereyim, patavatsızca kelimeler söylememeye gayret gösterin. Zaten hislerinize güvenin, doğru zamanda doğru hamle yapmanız için sizi yönlendirecek. Boşu boşuna bir anda hamle yapmanın bir anlamı yok aslında sizin için. Akışta kalırsınız. Maddi destek var bir taraftan. Şans da aslında etrafınızda geziyor. Şimdi cesur enerjiler altında olacaksınız. Bir ara siz yaklaşık bir buçuk aydır böyle hayatınızda bir rölantiye girmiştiniz. Hani böyle sakin bir olguya girmiştiniz. Belki insanlar, tanıyanlar etrafınızdan bu ne kadar sakinleşti, hiç böyle değildi. İşte fevri hareketleri yok, ani çıkışları yok ya da ben bilirim, ben yaparım, ben söylerim, ben son kararı veririm. Yani şimdi o enerji geliyor üzerinize. Atılgan olacaksınız. Kendinizle ilgili bir girişimde bulunacaksınız. Ama mantıklı girişimde bulunun. Yani pat diye bir şeylerin önüne kendinizi lütfen atmayın. Özellikle rica ediyorum. Yani şu kötü kararı alınmaması için sakin kalmaya çalışmanızı, içsel dürtülerinizi de bastırmaya çalışın. Arzularınıza gem vurun biraz. Biraz daha bekleyin. Ayağınıza gelecek bazı şeyler. Peki Bu hafta özellikle hangi gezegenin etkisi altında olacaksınız? Bir ona bakalım. Koç, yükselen koç, ay burcu, koç olanlar bakalım. Açılımda kendinizden bulduğunuz noktaları lütfen yorumlara belirtmeyi unutmayınız. Evet, Uranüs Retrosu. Retronun olması demesi hayatınızla ilgili olarak aslında iyi bir sürece girdiğinizi gösterir burada. Enerjimi öngörülerime saklıyorum. İçinizden gelen sesleri dinlemeyi ihmal etmeyin. Öngördüğünüz, hissettiğiniz şeylerin daha önceden gerçekleştiğini siz biliyorsunuz. Bu ara, yani bu hafta özellikle öngörülerinizi şöyle bir dinleyin, gözden geçirin. Hislerinize kulak veriniz lütfen. Çünkü bu bir hafta boyunca size bir zaman tanınacak. İyi olabilecek şeyleri ve kötü olabilecek şeyleri, iyi hisli insanları, iyi duygulu insanları ya da kötü hisli, kötü duygulu insanları da kesinlikle fark edebilme yeteneğine sahipsiniz. Özellikle internet üzerinden iş yapanlar, İnterneti hayatına dahil edip internet belki web sayfası kuranlar olabilir, yazılım sektöründe çalışanlar olabilir, kendi ticaretini internete aktarmak isteyenler olabilir. Bazı şeyler içinize doğuyor sizin. Onlara bir kulak verin bakalım bu hafta size neler söyleyecekler özellikle. Ve rüyalar kısmına geliyoruz. Özellikle bu hafta göreceğiniz rüyalarda kimin sizin kalbinizi kıracağını ya da kimin size art niyetle yaklaşacağı ile ilgili olarak şöyle gelecekle ilgili 3-6 ay aralığında hayatınıza yansıyacak şeyleri de görme imkanına sahip olabilirsiniz. Sizin rüyalarınızda genelde zaten çıkıyor. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz ama öncelikle şunu söyleyeyim. Güzel, verimli, çalışkan, üretken, cesaretinizin kırılmadığı, sevdiklerinizle güzel ve bol anılar paylaştığınız, biriktirdiğiniz, bolluk, bereket, şans enerjilerinin hayatınıza yağdığı bir hafta olmasını diliyorum. Güzel ve keyifli geçsin inşallah. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.